Bu olaya daha farklı açıdan ele alacak olursak, şekilde görüldüğü gibi AB doğrumuzun profil ve yatay izdüşüm düzleminde katlama çizgisine paralel bir durumda dikkatlerden kaçmamaktadır. Burada AB doğrumuz yatayda paralel ve 90 derece dik konumdadır. Aynı zamanda profilde de katlama çizgisine paralel ve 90 derece dik konumdadır. Hal böyle olunca tabii ki AB doğrumuz yatay ve profil izdüşüm düzleminde tam boy görüntüsünde, yani gerçek büyüklüğünde olacaktır. Gelin AB doğrumuzun profil ve yatay izdüşüm düzlemlerinden uzantılarını alın izdüşüm düzlemlerine taşıyalım. Böylece şekilde görüldüğü gibi AB doğrumuzun alında nokta görüntüsünde olmaktadır. Olayı özetleyecek olursak, AB doğrumuz profil ve yatay izdüşüm düzleminde katlama çizgisine paralel ve tam boy bu durumdayken alın izdüşüm düzleminde de çakışık durumdadır.